Perşembe Yaylası Çiseli Şelalesi. Şuradan akan su. Şelale burada. Şu patika yoldan aşağı iniliyor. Şelalenin iniş yolu biraz zor. Şuradan gidiyor. Tekrar gitmek gerekiyor herhalde. Çiseli Şelalesi işte burada. Ama iniş yolu çok dik. Şu tarafta biraz daha düz bir yol var ama buradan indim ben. Daha da devam ediyor. Şu anda hava biraz kapalı olduğu için dere bu şekilde görünüyor. İşte şelale burada. Şelale şu üst noktadan akıyor. Bu da şelaleden devam eden dere.